Öncelikle şunu bilmeliyiz ki depremden en çok etkilenen grupların başına çocuklar gelir. Her şeye rağmen yetişkin bireylerin süreç içerisinde oturmuş bir kişilikleri var. Oysa ki çocuklar tam da kişiliğin oluşmaya başladığı zamanlarda kişiliğimizin %95'i işte bu 0-7 yaşlarında oluşur. Çocuklar tüm yaşamları boyunca bu travmanın etkilerini yaşayacaklarını bilmemiz gerekiyor. Bu kadar büyüklükteki depremler sadece psikiyatrik hastalıklara, fiziksel yaralanmalara ya da can kayıplarına neden olmuyor. İnanç, iç huzur, sevme, sevilme kapasitelerinde de ciddi yıkıma yol açabiliyor. Böylesine acımasız travmalar insanlardaki temel güven ve iç barışı da tehlikeye atabiliyor. Çocukların strese nasıl tepki gösterebileceğini hem yaşlarına hem de sosyoekonomik faktörlere göre değişebilir. Ağır stres yaşatan olaylar karşısında bazı ortak tepkilerin görülebileceğini söyleyebiliriz. Bu tepkileri şöyle sıralayalım. Baş ağrısı, mide ağrısı, iştahsızlık gibi fiziksel şikayetler, korkulu ve kaygılı olma halleri, uyumada güçlük yaşama, kabuslar, karabasan, gece terörü dediğimiz bağırma ya da çığlık atma, yaşı daha büyük olan çocuklarda altını ıslatma, adını ıslatmaya geri dönüş, anne babaya yapışma, sık sık ağlama, parmak emme, yalnız kalmaktan korkma gibi belirtiler çıkar. Alışılmamış şekilde aktif ya da agresif olma ya da tam tersi utangaç, sessiz, içe kapanık ve hüzünlü olma, odaklanmada güçlük yaşarlar. Bu kadar geniş bir alanda 13,5 milyon kişinin etkilendiği depremin neden olduğu ruhsal yıkımlarda uzmanların bile ellerinin kollarının bağlı kalabileceğini bilmemiz gerekir. Geçmişteki travma sonrası stres bozukluğu örneklerine bakıldığında onlarca yılda bile iyileşmeyen bireylerin olduğunu artık biliyoruz. Açıkçası umutsuzca konuşmak istemiyorum. O kadar çok boyutlu depremin sonuçlarının yaralarını psikologlar ve psikiyatrların sarmaları kolay değil. Hayatın bir gerçeği depremden sağ kurtulan insanların tüm kayıplarına rağmen hayatlarına bir müddet sonra devam etmeleri, bir şekilde sürdürmeleri zorundadırlar. Depremin hemen ardından en çok rastlanan durum kişi kendini aşırı korkmuş hissetme, ne yaptığını bilmez halde hissetme, duygularını hissetmeme, tepki vermeme, bulunduğu ortama ya da durumu tam algılayamama gibi belirtiler yaşayabilir. Burada kişiyi aniden etkisi altına alan ölüm korkusu, çaresizlik ve panik duygusu yaratabilir. Kişi toparlanmaya başladığı dönemde ise kişinin en yüksek seviyede kaygı duyduğu aşamadır. Deprem sonrası oluşan durumlarla yüzleştiklerinde ve de özellikle de aile bireylerinde çocuğunu, anne baba ya da yakın akraba kayıpları varsa ağır bir yas ve hüzün yaşayabilirler.
Yas, kayıp yaşayan bir bireyin yaşamının her alanını ilgilendiren çok boyutlu ve zor bir süreçtir. Kişinin hayatına normal ve sağlıklı devam edebilmesi için yasını tutması, yas sürecini tamamlaması gerekmektedir. Yas sürecinde bilinmesi gereken noktalardan biri sağlıklı bir yas sürecinin kaybı unutmak anlamına gelmediğidir. Yas tutmak, kaybedilen kişiyi unutmak ya da artık sevmemek anlamına gelmez. Sadece kaybı ve buna ilgili duyguları kabul etmek ve bu duygularla başa çıkabilmeyi ve bu duygularla yaşamı bundan sonra sürdürmeyi öğrenmek anlamına gelir.